Evet, iki bin seksen oy kullanma yetisine sahip bir dernek ve bin yetmiş oy kullanılmış durumda. Hani tam yüzde ellinin birazcık üzerinde. yüzde elli artı bir demek daha doğru olur. otuz tane fazladan gelmiş, yarısından otuz fazla.
Toplam bin yetmiş adet zarf var. bin altmış sekiz adet imza var. İki tane e, zarfımız fazla. E, bunları içeriden rastgele çekerek imha edeceğiz huzurunuzda. İki, iki zarfımız fazla. Yani imza atılmamış olabilir, atılmadan gitmiş olabilir. E, o yüzden sizin için uygunsa iki tane zarfı iptal ediyoruz. Bunları yalnız iç içine bakmadan imha edelim.
Evet, oy sayımı başladı. Heyecanla bekleniyor.
Ön, önümüzü kapatmayalım, görsünler. Bak, onlara dikkat edin bak. İçinden üç tane çıkanları fazlalarını atıyoruz. Ee, baştan söylemek istiyorum. Beyaz listenin e, pusulalarının bazısında çok silik çıkmış, yazı gözükmüyor. Bazıları hiç basılmamış gibi. Biz onları beyaza oy verilmiş olarak kabul ediyoruz. Eğer içerisinden başka renk çıkmazsa.
Başa baş gittiğini söyleyebiliriz mavi ve beyazın. Elbette ki bu yayında kimin başkan olduğu belli olmuş olacak ama ben bu süreci e, kayda almak için özellikle ve bu heyecanı sizlerle paylaşmak için yapıyorum. Şu anda mavi önde gidiyor. Hı? Mavi, mavi e, Kemal Güneri. Hı hı. Beyaz Tuna.
Üç tane çıktı.
Şu an itibariyle Kemal Güneri ve Tuna Altunkaya arasında yarış devam ediyor. Kaptan İrfan Çiriğ üçüncü sırada yer alacağı belli oldu. Birinci sandık için söylüyorum bunları.
Hayır.
Ama şu an itibariyle beyaz önde gözüküyor benim görebildiğim kadarıyla ama e, çok o fazla bir oy farkı olmayacak. Öyle gözüküyor. Şimdi burada tabii değerlendirmeyi şöyle yapmak lazım. İrfan Çiri'ye giden oylar, eğer İrfan Çiriğ olmasaydı, yani üçüncü bir aday olmasaydı e, eşit olarak paylaşılır mıydı, yoksa Kemal Güneri'ye mi giderdi, e, yoksa Tuna Altunkaya'ya mı giderdi fazlası? Bu bir muamma tabii ama e, beklenen şu, yani daha doğrusu e, temayül şu şekilde: eğer İrfan Çiriğ olmasaydı o oyların büyük bölümü Kemal Güneri'ye gideceği yönünde. Yani İrfan Çiri'nin e, aday olması e, Tuna Altunkaya'ya yaradı diyebiliriz. Tabii sonuç belli olduktan sonra daha net yorumlar yapabileceğiz ama e, bu seçim birkaç gün daha konuşulacak, yorumlanacak. Biz de o yorumları zaten e, sizlerle e, paylaşacağız. Ama tabii biraz dağınık olduğu için yine de farklı sonuçlar çıkabilir. Ama mavi ile beyaz arasında çok büyük bir oy farkı olmadığını tahmin ediyorum. Şu andaki görünen o.
Çift oy.
Evet, son zarflar da açıldı. Zaten buradan fark ediyorsunuzdur e, oyların miktarını. Kağıtların kalınlığını da kontrol ettim. Kağıtların kalınlığı da hepsi aynı. Aynı gramajda yetmiş gram kağıt. O nedenle e, şu andaki kalınlığa baktığımızda başa baş çok.
Sarı listeyi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, elli dokuz, altmış, altmış bir, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, yüz altmış sekiz.
Evet, sarı liste yüz altmış sekiz oy aldı.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki yüz.
Evet, en az dört yüz elli bir artı oy alması gerekiyor. Eğer dört yüz elli bir artı oy olursa
bir, iki,
seçimi beyaz almış olur. En az dört yüz elli bir oy alması gerekiyor.
dört, doksan sekiz, doksan dokuz, dört yüz.
Evet, şu an itibariyle e, Tuna Altunkaya'nın başkanlığı kesinleşmiş diyebiliriz.
dört yüz oldu.
Şu andaki eller, ellerindeki
dört yüz oldu abi. dört yüz oldu. üç yüz mü dört yüz mü?
ellerindeki
dört yüz mü? Beni de şaşırtıyorsun ya.
<laughs> eldeki ne de baktığımızda dört yüz seksen civarında bir oy almış.
bir, iki, üç, dört,
dört yüz seksen üç diye ben tahmin ediyorum. Bakalım kaç oy almış olacak.
beş, altı, yedi, sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Evet, şu an itibariyle
yirmi üç,
Bodrum Denizciler Derneği'nin başına bir kadın başkan seçilmiş oldu diyebiliriz şu an itibariyle.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Evet.
Beyaz liste dört yüz seksen, mavi liste dört yüz on üç, sarı liste yüz altmış sekiz, yedi geçersiz oy, toplam bin altmış sekiz oy kullanıldı. Bir şey olmaz.
Evet, Tuna Altunkaya tahmin ettiğim gibi dört yüz seksen oyla kazandı.
Evet, yorumlarını alalım. Tebrikler öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Yani çok ucu ucuna gitti. Ee, ve işin aslı böyle son ana kadar dedim ki tamam tebrik ederim Kemal abi derken meğersem beyaz hafif gözüküyormuş. Sonradan sonra rakamları fazla çıktı. Çok heyecanlıyım. Ay çok enteresan. Ben orada olmaya alışığım. <laughs> Vallahi heyecanlıyım. Ya ben orada konuşma yaparım diye hazırladım. Siz beni şimdi burada şey yaptınız, sıkıştırdınız ama.
Evet, yak- yakalamışken.
Ya vallahi ekiple o kadar güzel çalıştık ki bölge bölge on iki bölge, beş tane S T K, bin yedi yüz birebir görüşme, yani telefon trafiği bunun içine dahil değil. Ee, çözümlerle gittik.
Hadi bakalım.
Ee, şikayetleri sadece dinlemeye çalışmadık.
Madem öyle bir şey var,
Yani zaten dersimizi çalışmıştık. Ee, sorunları biliyorduk. Onlarla gittik. Onlar da bize güvendiler. Güvenlerini boşa çıkartmayacağız inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı olsun, evet. Ay bir şey söyleyin.
Evet, size de hayırlı olsun.
Çok şey heyecanlandım.